Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kürsiyyuhu's semâvâti vel ard. Ve la ye'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhul kerim. Cemaat-i Müslümin İhvanettin, en son dersimizde Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın sahabe-i kiramdan Übey bin Ka'b'a Allah'ın kitabında en büyük ayet hangisidir diye sorduğu vakitte, Ya Resulallah, bu ayetel kürsi olması gerektir buyurulan Kur'an-ı Kerim'in en büyük ayetini, Ayetel Kürsi'yi tefsir dersimizde işliyor idik kıymetli müminler.
Ayetel Kürsi'nin faziletiyle ilgili birçok hadis-i şerif var demiştik. Bugün dersimizin hitamında Cenab-ı Mevla Hazretleri izin verir ise bu ayetlere, bu hadis-i şeriflere inşallah değineceğiz. Dün başlamıştık tefsiri dersimize. Cenab-ı Mevla Hazretleri öyle buyurmuştu. Allahu la ilahe illahu, Allah kendisinden başka ilah olmayandır. Lafzatullah'ın, Allah lafzının doksan dokuz, Rabbimizin güzel olan doksan dokuz ismi içinde sadece Allah'ımıza kullanılabilen lafzayı celal olduğunu, içinde pek, pek çok hikmet, mana barındıran Kur'an-ı Kerim'de de Allah'ımızı tanıtırken, Rabbimiz kendisini anlatırken en fazla geçen esmalarından olduğunu söylemiş idik. Ve demiştik ki diğer doksan sekiz ismin hepsinde Allah'ımıza işaret eden bir sıfat var. Basir mesela her şeyi gören demek, Alim her şeyi bilen, Es-Semi' her şeyi işiten, Es-Sabur ziyade sabırlı, El-Müntakim intikam alan, intikam almaya gücü yeten. Ancak lafzatullah'ta, Allah lafzında bir şeye delalet eden böyle bir sıfat yok demiştik. İşte o Allah kendisinden başka ilah olmayandır. Cenab-ı Mevla Hazretleri bu ayeti kerimesinde, Ayetel Kürsi'de kelime-i şehadetin, İhlas suresinin, belki Kafirun suresinde yer alan tevhidin daha geniş izahını bizlere yapıyor olduğunu da söylemiştik. El Hayyul Kayyum, o Allah öyle Allah'tır ki El Hayyu, Allah'ın dışında tapılanlar, putlar başta olmak üzere putların aksine, Allah'ın dışında tapılanların çoğunun aksine o Allah diridir. El Kayyum yine tapılanların, Allah'ın dışında tapılanların aksine El Kayyum bütün kainatı çekip çeviren, düzene koyan, bütün kainatın tasavvuru kendi elinde olandır diye mana vermiştik. La te'huzuhu sinetun ve la nevm, işte özelliği bu olan, diri olan, Her şey kendisine muhtaç olan, tasavvurunda olan Allah, onu ne bir uyku ne de bir uyuklama, geçkinlik hali almaz diye Allah'ımız kendisini tanıtmaya devam etmişti. Demişti ki kıymetli müminler, geçkinlik hali, uyuklama hali, muhtaç olanın, ihtiyaç sahibi olanın eksikliğini giderme yöntemidir. Çünkü hayvanlar uyur, bitkiler uyur, insanlar uyur, canlı olan ne varsa uyumaya muhtaçtır. Tekrar kaybettikleri enerjilerini almak için, kazanmak için, yorgunluklarını, bitkinliklerini gidermek için uyku veya uyuklama hali kendilerinde mutlaka hasıl olur. Ancak Allah'ımız yorulmaktan münezzehtir. Enerji depolamaktan münezzehtir. Onun için onu ne bir uyuklama ne de bir uyku hali alır diye Allah'ımız kendisini tanıtmaya devam etmişti. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Gökte ve yerde olanların hepsi Allah'ındır. Yani kainatta ne varsa kıymetli müminler malum iki çeşit yerimiz var. Yani iki çeşit mekan var. Kulun bildiği. Bunlardan bir tanesi gökler, semavat. İşte göklerin içinde yıldızlar, ay, güneş, feza dediğimiz uzay, yer, yerin içinde işte yer kabuğu, toprak, toprağın altı, madenler, bizim gördüğümüz, göremediğimiz nice mikroorganizmalar, haşerat, hayvanat sadece iki yerde olabilir. Ya göklerde olur ya yerde olur. Bu ne demektir? Göklerde ve yerde olanlar Allah'ındır, Allah'a aittir. Ne varsa yeryüzünde canlı cansız her şey Allah'a aittir. Lehü mâ fis semâvâti ve mâ fil ard. Böyle olunca, her şey Allah'a ait olunca bu putperestlerin, müşriklerin iddia ettiği gibi putların Allah ile kullar arasına girme sıfatı, onların iddia etmiş olduğu bu sıfat ortadan kalkmış oluyor. Allah'ın kulların işini görmek için putlara işte öyle demişlerdi. Nuh suresinde geçtiği üzere bir takım putlar var ki yağmur yağdırma putları. Bir takım putlar işte dolu yağdırma, onlara rızık verme. Biz diyorlar da Allah'a inanıyoruz. Ancak bu putların da bizleri Allah'a yakınlaştırdığını söylüyoruz, iddia ediyoruz. Cenab-ı Mevla Hazretleri buyurdu ki yok. Her şey o Allah'ın tasavvuru altında. Allah çekip çeviriyor, düzene koyuyor. Gökte ve yerde olan her şey zaten Allah'ındır. Putlara tapıyorsunuz, putlar da Allah'ın malı. Allah'ın mülkünde. Allah'ın dediklerini yapmak zorundalar. Hatta deniliyor ki kıymetli müminler, Ayetel Kürsi indiği gecede bütün putlar yüzüstü serildi. Bütün o putperestlerin o sarayları, köşkleri, onların çatıları, damları çatırdamaya başladı. Öyle büyük bir ayetten bahsediyoruz, dersini yapıyoruz. İşte dün son okumuş olduğumuz yerde Allah'ımız buyurmuştu ki men zellezî yeşfe'u indehu, yine putperestler başta olmak üzere öyle iddia ediyorlardı. Bu putlar bizi Allah'a dünyada yaklaştıracak, yarın ahirette de bunlar bize şefaat edecek. Yani hem bizim bunlardan dünyevi çıkarımız var, ahiret inancı olanlar da öyle diyorlardı. Çoğunun ahiret inancı olmamasıyla beraber işte ahirette de bunlar bize ne yapacak? Şefaatçi olacak. Allah'ımız buyurdu ki men zellezî yeşfe'u indehu, onun katında, men zellezî kimdir şu kimse, yeşfe'u indehu, onun katında şefaat edecek, şefaat aracılıktır demekti, demiştik. İlla bi izni, onun izni olmadan kimse şefaat edemez. Doğrudur. Şefaat haktır. Ancak Allah'ın yetkisi dahilindedir. Allah'ımız şu kula falanca şefaat edebilir demiş olduğu kul şefaate nail olacak. Şefaat edebilir demiş olduğu kul da şefaat yetkisine sahip olacak. Bunlar da hadis-i şeriflerde geçen, dün anlatmıştık. Başta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ın salih kulları, şehitler, Kur'an hamili olan hafızlar, bunlar diyecekler ki kendilerinin şefaat hakkı yetkisi olduklarını anlayınca, Allah'ım ben ailemden şu kişilere şefaat etmek istiyorum. Ya Rabbi şu kişileri de cennette kendimle beraber görmek istiyorum diyecekler. Allah'ın izniyle de bu istekleri kabul edilip kendilerine şefaat yetkisi verilecek. Dün buraya kadar dersimizi işlemiştik. Yeni ayet-i kerimemizin yeni kısmı يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. Yine ilah olanlarla ilah olmayanlar ama ilahmış gibi tapılanlar arasındaki en büyük farklardan birisi. Ya'lemu, o Allah bilir, ma beyne eydihim, onların önlerinde olanı, yaptıklarını, ve ma halfehum, yapmadıklarını da geride bıraktıklarını da bilir.
O Allah öyle Allah ki Allah ilim sahibidir kıymetli müminler. Olan olmayan, görünen görünmeyen, başka bir ayet-i kerimede يَعْلَمُ غَيْبَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, göklerin ve yerin gaybını bilen Allah'tır. İşte tapılanların aksine o Cenab-ı Mevla her şeyi hakkıyla bilendir. Önlerinde ve arkalarında olanı bilendir. Ve la yuhitûne, kuşatamazlar. Bi şey'in min ilmihi, onun ilminden, o Allah'ın ilminden hiçbir şeyi illa bima şa'e, Allah'ın dilediği müstesna hiçbir şeyi ne yapamazlar? Kuşatamazlar. Onun ilmi olmadan hiçbir ilmi alamazlar. Onun ilmi olmadan Cenab-ı Mevla Hazretleri izin, izin vermeyen, izin vermediklerinden hiç kimse onun ilminden kıl kadar bir şey alamaz. Allah'ın izin verdikleri müstesna. İşte ledün ilmi diyoruz. Peygamberlere vermiş oldukları, Mevla'nın peygamberlere vermiş olduğu, Allah'ın kendi has kullarına vermiş olduğu bir takım ilimler var ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam gelmezden evvel belki cin taifesi hırsızlık yaparak kulak hırsızlığı göklerden bir şey alıyordu. Ama Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam geldikten sonra bu da kendisine, kendilerine haram kılındı. Özellikle gaybi haberleri kimse veremez. Gelecekten haber verdiğini söyleyenler, fallara bakmak suretiyle, sihir yapmak suretiyle gelecekten haber verdiğini söyleyenler, Cenab-ı Mevla Hazretlerinin mülkünde Allah'ımıza yalan iftira atıyorlar. Çünkü Efendimizle beraber gaybtan artık kimse haber veremez. Ve la yuhitune, kuşatamaz, kuşatamazlar. Bir şeyin min ilmihi, Allah'ın ilminden hiçbir şey alamazlar. İlla bima şa, Allah'ın dilediği müstesna. Vesi'a kürsiyühü's semavati vel ard, ayeti kerimeye, kerimemize müsemma olan ismini veren bölüm. Vesi'a kuşatmıştır kürsiyühü, onun kürsisi. Dünkü dersimizin başında demiştik ki ayetel kürsi lafzını açıklarken kürsi oturak, oturacak yer, işte koltuk, sandalye, yüksekçe yer manalarına gelir. Biz de kullanıyoruz. İşte vaaz vermek için kürsüye çıktık diyoruz mesela. Ancak Cenab-ı Mevla Hazretleri malumunuzdur ki kürsüye oturmaktan münezzehtir.
Şimdi Subhanallah diyoruz ya, gerek tesbihlerimizde Subhane Rabbiyel Azim diyoruz, Subhane Rabbiyel A'la diyoruz kıymetli müminler, Subhanallah diyoruz. Subhanallah, o Mevla noksan sıfatlardan münezzeh, akla gelebilecek bütün noksan sıfatlardan münezzeh demektir. Şimdi demin söyledik, o Allah uyur mu? Allah uyumaz. Niçin? Uyuma noksanlık alameti, noksanların alameti. Halbuki Allah'ımızda noksanlık var mı? Haşa yok. Subhanallah bu demek. Peki başka Subhanallah ne demek? O Allah kemal sıfatlarla muttasıf. Yani Allah'ımız nerede mükemmel bir sıfat varsa Mevla Teala'ya o layık. Şimdi Vesi'a kürsiyühü, onun kürsisi, onun oturma yeri diye mana verdiğimiz vakitte haşa Allah'ın oturmaya muhtaç olduğu gibi bir tevehhüm ortaya çıkıyor ki bu Mevlamıza noksanlık izafe etmektir. Onun için ehli sünnet vel cemaat ulema demiş ki Allah'ın kürsisinden maksat, İbn Abbas'tan da rivayet edildiği üzere burada ilim manasındadır. Kur'an-ı Kerim'de bu lafızları görüyoruz. Mesela Allah'ımız buyuruyor ki yedullahi fevka eydihim, Allah'ın eli onların ellerinin üzerindedir. Hudeybiye'de anlaşma yapanlar için. Ne yani şimdi Mevla'nın bizim elimiz gibi elimiz mi var? Yok. Ehli sünnet vel cemaat demişler ki buradaki elden maksat kudret, güç demektir. İşte buna göre müfessirler mana vermişler. Demişler ki vesiya kuşatmıştır. Kürsi yühü, onun ilmi. Es-semavati vel arda, gökleri ve yeri kuşatmıştır. Yani Allah'ın öyle bir ilmi var ki Celle Celaluhu Mevlamızın, gökte uçan herhangi bir kuşun yapmış olduğu hareketten, aynı şekilde denizde yüzen balığın, karada yürüyen karıncanın yapmış olduğu her hareketten onun haberi vardır. Onun ilmi bütün göklerde ve yerde olan bütün her şeyi kuşatmıştır demektir. Vesi'a kürsiyühü's semavat vel ard. İşte vasıfları bu olan, bakın iki gündür normalde her defasında okumuş olduğumuz Ki faziletini biraz sonra söyleyeceğiz. Namazlardan sonra aynı şekliyle okumayı adet haline getirmiş olduğumuz Ayetel Kürsi'de Rabbimizi anlamaya ve anlatmaya çalışıyoruz. Allah'ımızın kendisine anlattığı vecihle. İşte özelliği bu olan Allah. Ve la ye'uduhu, ona ağır gelmez, hifzuhuma, gökleri ve yeri muhafaza etmek Allah'a ağır gelmez. Biz bir temel atarken ne kadar çok derin kazarsak bunun hesabını yaparız. Ne kadar çok fazla beton kullanırsak bir bina yaparken, bir caminin kubbesini yaparken kaç tane kiriş kolon koyacağımızı, çünkü muhafaza etmek için, senelere dayanmak için bu gereklidir. Göğe baktığımız zaman da bir tane direk göremezsiniz. Halbuki o da kubbe hükmündedir. Yeryüzü sallanmasın diye bir yere bir şey yaptığımız vakitte ne kadar çok malzeme kullanırız, bunun hesabını yaparız. Halbuki Allah Celle Celaluhu'nun buna ihtiyacı yok. Yeryüzünü muhafaza ediyor kıymetli. Bakıyorsunuz bir dağ, koskoca bir kaya dağın ortasında, işte Taif'e gidenler görmüşlerdir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz kıldığı yerde yukarıdan taşı salıyorlar, çok büyük bir taş. Peygamber Efendimizin üstüne düşsün de Peygamber Efendimiz'i işte e, ölümüne vesile olsun, vefatına vesile olsun diye Allah Celle Celaluhu kayayı dağın ortasında sebepsiz bir şekilde durdurmuş. Çünkü onun ilmi, onun gücü, onun kayyum olma sıfatı, tasavvur etme, bütün sıfatları bir araya geldiği vakitte vela ye'uduhu, o Allah'a zor gelmez, onu yormaz. Hifzuhuma, yerlerin ve göğün muhafazası Allah'a zor değildir, güç değildir. Ve huve, o Allah el-Ali, her şeyden daha yüce olandır. El-Azim, mutlak manada büyüklük sahibidir. Allah Celle Celaluhu Ayetel Kürsi'nin sırrıyla beraber amel etmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Peki nasıl faziletler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan? Şimdi kelimelerin ne kadar büyük olduğunu gördük. Peki Ayetel Kürsi okuduğumuzda bize ne kazandıracak? Sevabı, fazileti, Allah'ın rızası malum. Bunun dışında ne kazandıracak? İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Ebu Hureyre Efendimiz buyurmuş ki zekat mallarını muhafaza et. Ebu Hureyre diyor ki ben hurmaların başındayken Biri geldi, hurmaları aşırmaya çalışıyor, zekat hurmalarını. Ben de emanet olduğunu söyledim. Dedim ki seni Resulullah'a götüreceğim bu kötü huyundan dolayı. Yalvardı, yakardı. Benim dedi çocuklarım var, ne olursun beni Resulullah'a götürme. Muhtacım. Ben de ona bir şeyler verdim ve söz aldım bir daha gelmeyeceğine dair. İkinci gün baktım aynı şahıs yine geldi. Yine kendisini acındırdı. Gene söz aldım gelmeyeceğine dair, kendisini bıraktım. Üçüncü gün geldi yine aynı şekliyle. Bu kez dedim ki seni kesinlikle Resulullah'a götüreceğim. O da dedi ki sana öyle bir şey öğreteyim ki onun hatırına beni bırak. Peki nedir bu diye sordum. Dedi ki yatağına uzandığın vakitte Ayetel Kürsi'yi oku, sabaha kadar sana şeytan yaklaşamayacaktır. Yine yolunu saldım. Öbürsü gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sordu. Ya Ebu Hureyre, dün gelen misafirini ne yaptı? Ben de artık üç gündür başımdan geçenleri anlattım. Dedim ki ya Resulallah böyle böyle fakr-ı zaruret içinde olduğunu söyledi. İşte ailesinin zor durumda olduğunu söyledi. Ben dün en son kararımla beraber bana bir şeyler öğretmesi şartıyla bıraktım. Peki Efendimiz sordu. Ne öğretti sana? Dedi ki Ayetel Kürsi'yi gece okursan yatağına yatmazdan evvel sabaha kadar şeytan sana yaklaşamaz. Efendimiz mübarek başlarını kaldırdılar. Normalde dediler yalancının tekidir, hiç doğru söylemez ama sana bu defa doğru söylemiş. Ebu Hureyre buyurdu ki ya Resulullah kimdi o? O gelen şeytandır, doğruyu söylemiştir. Sen yatağına yattığın vakitte Ayetel Kürsi'yi okursan şeytanlar sana yaklaşamaz buyurdu. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam şeytanın vermiş olduğu ilimle bunu da deklare etmiş oldu. Yine geldi sahabeden birisi, ya Resulallah zenginlerin birçok fazileti var. Zekat veriyorlar, sadaka veriyorlar, yetimlere bakıyorlar, işte kurbanlarını kesebiliyorlar, umrelerini, haçlarını yapıyorlar. Ama biz bundan mahrumuz. Keşke bize öyle bir şey söylesen de onların almış olduğu zenginlikleriyle beraber almış olduğu ecirleri biz de alsak. Efendimiz buyurdu ki beş vakit namazın arkasından Ayetel Kürsi'yi oku, Allah onlara vermiş olduğu sevabı sana da verir.
İşte Cenab-ı Mevla Hazretlerinin ümmeti Muhammed'e vermiş olan verdiği Peygamber Efendimizin dilinden en büyük ayet Ayetel Kürsi'dir. Allah Celle Celaluhu sabah akşam okumak suretiyle özellikle kıymetli müminler uyku bozukluğu olan nazar için Felak Nas sureleriyle beraber yine aynı şekliyle sihirden büyüden korunmak için birebir hastalara şifa, dertlere deva olan ayet Ayetel Kürsi'dir. Çok okumaya dikkat etmek lazım. Cenab-ı Mevla Hazretleri bu ayeti kerimenin sırrıyla sırlanıp Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vermiş olduğu müjdelere nail olmayı cümlemize nasip eylesin. Biz okumaya devam ettiğimiz gibi evladımıza, ahfadımıza da bu büyük sureyi, büyük ayeti miras bırakmayı cümlemize ihsan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Salavat.